Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft adada hayatta kalmanın 3. bölümüyle sizlerleyim.
Şu an zombiler tarafından kovalanıyorum.
Elimde balta, kazma, hiçbir şey de yok. Ananı satayım. Ah!
Bağırma lan milletin içinde!
Bildiğiniz gibi geçen bölümde ölmüştüm.
Allah Allah Allah!
Ve ölmüştüm. Ve ölmüştüm.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm adamımızı tekrardan bulmamız lazım. Geçen bölüm koordinatını almışım. Videoyu editlerken fark ettim. Koordinatlara gideceğiz. Tabii o süreci size hızlı bir şekilde göstereceğim. Hani inanmayanlar olursa hani hileyle gittin diye. Zaten bu arada hile olmuyor gördüğünüz gibi. Mesela game mode yazsam gördüğünüz gibi. Bir dakika lan. Mesela game mode falan bak gördüğünüz gibi çıkmıyor hileler. Mesela F3 F4 kombinasyonunu denesem bak olmuyor. Yani gördüğünüz gibi hile zaten yapamıyorum. O zaman ben şu an bir dakika koordinatlarımıza bir bakalım. Ve sonunda adamıza tekrardan geldik. Bu arada burada şurada bir küçük bir adacık daha varmış. Ben bunu yeni fark ediyorum. Hatta tekneyi de oraya bıraktım. Buraya yüzerek geldim. Şimdi biz sıfırlandık ve ben buraya geldim de ben fidanlara ekmiş miydim lan? Evet, burada biraz fidan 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 ne oğlum, fidan falan filan diyeceğime.
Fidan falan filan var.
Biz sıfırlandık. Biz gidip eşyalarımızı geri alamayız. Keşke biz biraz malzemeyle gelseydik. Evet. Şimdi bizim 7 tane şey var. Crafting var. Taş maş hiçbir şey yok. Taş eşyalarımızı alabilir miyiz acaba? Ben bir tane meşale alırız buradan. Mesela şunu alalım. Tamam mı gençler? Bu eşyalara bir bakacağım. Çubuk yapalım. Kazmamızı yapalım. Şurada biraz bir 3 tane taş kırsam yeter. 3 tane yeter. Şöyle taş kazmaya geçelim. Tamam. Şimdi ben bir oraya tekrardan bir gideceğim. Lan ama yine ölürsem. Abi yine
Riske giriyorum lan.
Yine ölürsem yine uğraşıp geleceğim. Ananı satayım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Evet gençler, daha yeni iki yeri görmediniz.
Aynen aynen. Aynen.
Yani diyecek gerçekten ben bir şey bulamıyorum artık.
Sonra da diyorlar dış görünüşle kimseyi yargılamayın. Mesela ben bunu yargılamayayım da kimi yargılayayım? Tipine bak.
Siz siz olun. Kendi kazdığınız kuyuya düşmeyin. Neyse ben gelmişken burada hayvan mayvan öldürüp öyle gideceğim. Ben bir daha uğraşamam. Hay düştüğüm yerinde şimdi bak gerilmeye başlıyorum yavaş yavaş. Bu kadar zor olmamalıydı. Bir insan durmadan sıfırlanamaz.
Ez T T T T T.
Koy şunu, al şunu, yap şunu, kaz şunu. Bak ki oradan oraya atlayamıyorum. Gel kardeş, gel kardeş. Aa, bu da etti 3. Gel kardeş, gel kardeş. Haramsın falan ama sen de gel. Sen de gel. Aa, senin ben anneni mi öldürdüm ben senin? Bu 3. Bu 4. Tamam. Şimdi adaya gidebiliriz. Bu sefer buraları ben direkt keseceğim. Tamam. Tekrardan adaya geldik. Şimdi ilk yapacağımız şey belli. Yatak yapacağız abi. Yeter artık bu sefalet. Sonunda ya. Koy şu yatağı şuraya. Şöyle tam buraya koy. Tıkla. Oh be.
Bağırma lan milletin içinde.
Bak akşam oluyor. Direkt akşamı da atlatacağız birazdan. Çok şükür ya. Bayağı et de toplamışız. Çok iyi bu. Şu ağacı bir direkt yere indirelim.
Hoş geldin. Ağzını burnunu kırdım.
Tamam, bu ağacı direkt aldık. Şimdi bir sandık yapıp eşyalarımı bir sandığa koyayım. Zaten öldüğümde her şeyimi kaybetmekten sıkıldım açıkçası. Buraya koy sandığı. Şunları hepsini şuraya at. Şimdi bir yatalım biz. Sonunda şu başarımı da aldım ya. Ben artık gam yemem. Şimdi şundan fidan düştüm. İlk önce gidip ona bir bakalım. Fidan önemli. Evet, bir tane düşmüş. Oğlum başka fidan versene. Etleri bir pişirmek lazım. Ve burada zaten tahta var da o yetmez. Ben şunları da koyayım. Bunlar bir pişsin. Maalesef bana yine meşale lazım. Çünkü yine o diğer meşaleyi de kaybettim. Şu madene bir inebilir miyim tekrardan? Benim oraya bir ayar çekmem lazım. Evet, baltayla kırmaya çalıştım. Şuraları bir adam etmem lazım. Ben buradan aşağı nasıl ineceğim? Burası su değil mi? Ya sabırlı.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Aa, nasıl ineceğimi buldum. Su ak aşağı. Bu kadar basit de abi.
Şevket, bana bu kadar basit işler verme. İş biraz ağır olsun ki kendimi göstereyim.
Yani bu kadar da zor değildi yani ha. İnsan düşününce her şeyi yapar.
Tabii efendim.
Oğlum ben burada boğulmam değil mi lan? Hızlı inemiyor muyum? Tamam. Eşyalarımızı da aldık da geldik meşhur yere. Tam buradan aşağı düşmüştüm. Şu madenden bir hıncımı almak istiyorum. Ondan önce ben yine salak gibi düşerim falan filan diye.
Şuraları bir dolduralım. Şuradan şuraya atlarım. Buradan da direkt aşağı atlarsam hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Güzel. Şunları topla baba. Şuraya bir... Ananın! Ananın!
Şu madenden bir hıncımı almak istiyorum.
Yemin ederim kendimden utanmaya başladım. Kendimden utanmaya başladım. Gerçekten hemen artık diyecek bir şey bulamıyorum. Buradaki meşaleleri almaktan adadan meşale kalmadı. Tekrardan gideceğim. En azından birkaç tane demir alıp çıkayım. Yani bir demir alayım en azından. Şu madenden. Meşaleyi de bak koymuşum oraya bak ki. Hepsi aşağı gitsin. Delireceğim ama ha. Şuraları doldurayım ben. Ben eşek gibi düşerim yine. Demir. Hiçbiri gelmiyor. Ben buradan atlasam bir şey olmaz da beni orada zombiler bir şey yapabilir.
Dünyaya zararlı bu orospu çocuğu imha edilmeli, imha.
Ben böyle atlayacağım. Bismillah. Tamam. Benim baltam altta da hiçbir şey de yok. Ben niye crafting table falan almadım? Ben burada ölürüm ki. Ben niye böyle malca oynuyorum? Niye ben hazırlıksız? Niye crafting table yok? Niye balta yok? Ben bu bölümü inat yaptım. En azından demir kazma yapmadan bitirmeyeceğim. Etler de gitti boşa. Tamam, tamam. Yavşaklar sizi. Çıkalım şuradan yukarıya. Okey gençler. Çok saçma olaylar yaşandı. Farkındayım. Ya abi illa tahtaya mı çevireceğim? İlla Ankara'daki dostlarımızı mı çağıralım lan?
İlla Ankara'daki nüfuslu dostlarımızı mı arattırak yani?
Şöyle. Şunu çevir çubuğa. Tamam mı? Güzel. Şimdi yedim oğlum sizi. Şimdi ben bir kazma yapacağım. Bir tane de kılıç yapacağım anasını satayım. Bitirmek istiyorum 5 demiri. A budur. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Biraz vasat bir bölüm oldu açıkçası. Ama eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.